Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Dünya genelinde futbola duyulan ilgi konusunda Türkiye en ön sıralarda yer alıyor diyebiliriz. Kavgasıyla, kaosuyla, üzüntüsüyle, sevinciyle bu topraklarda yaşayan hemen hemen herkesin sevdiği bir spor dalıdır. Aynı zamanda rekabetin de en üst seviyelerde olduğu bir yerdir. Ezeli rakiplere düşman olunur, vatanı savunur gibi herkes tuttuğu takımı savunur. Aynı pozisyon tuttuğu takımda da yaşansa karşı takımın her şeyine çamur atılır. Ama tüm bunlara rağmen hangi rengi, hangi kulübü tutarlarsa tutsunlar sevilen bir oyuncu olur. O oyuncu saha içinde beyefendi ve saygılı oluşuyla, koridor sicilinin temiz oluşuyla herkesce takdir toplar. Süper Ligimizde de böyle bir oyuncu mevcut. Ortak paydada buluşulan adeta çatı adayı diyebileceğimiz bir futbolcu. Galatasaray'ın efsanelerinden olacak, hatta olan file bekçisi Fernando Muslera. Gelin Türk futbol severlerin gönlünde taht kurmuş Uruguaylı file bekçisinin hayatına birlikte bakalım. Takvimler on altı Haziran bin dokuz yüz seksen altıyı gösterdiğinde Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te gözünü açtı. Pasaportunda ne kadar Arjantin'de yazsa verdiği bir röportajda duygularım yüzde yüz Uruguaylı diyor file bekçisi. Güney Amerika'da yaşayan pek çok çocuk gibi onun da en sevdiği oyuncak futbol topuydu. Aslında isminin yine futbolla bir alakası var. Çünkü Nando'nun annesi Norma Micol, Uruguaylı efsane forvet Fernando Morena hayranı. sekiz aylıkken ailesinin memleketi Uruguay'a, başkent Montevideo'ya gitti. Kariyerinin tohumları da aslında burada atılıyor küçük Nando'nun. Hatta doğuştan kaleci olmak gibi bir hayali yoktu. sekiz yaşına kadar forvet mevkinde oynayan bir çocuktu. Mahallede arkadaşlarıyla top oynayan biriydi. on üç yaşında Montevideo Wanderers'ın genç takımlarında oynamaya başladı. Daha ilk denemesinde antrenörleri hemen ikna etti. Zaten beni bugün olduğum kişi yapan takım Wanderers'tır diyor file bekçisi. Lise son sınıfa geldiğinde okumak ve futbol oynamak arasında kalmıştı Muslera. Gerçi dersleri de o kadar iyi değil ki seçim yapmak onun için bir tık daha kolay olmuştu. Annesinin desteğiyle futbol oynamayı seçti. Anne Muslera ona inanıyor ve büyük işler başaracağını hayal ediyordu. Annelerin hiçbir zaman yanılmadığını bir kez daha görmüş olduk. Wanderers'ta Fernando'yu Daniel Carreño çalıştırıyordu ve yardımcısı da antrenmanlarında ona yardımcı olan eski kaleci Pablo Fuentes'ti. Orada belki de tahmin ettiğinden daha iyi bir gelişim gösterdi. Çünkü hocaları her zaman onun arkasındaydı. Sevilen bir öğrenciydi, disiplinliydi, çalışkandı, ağırbaşlıydı. Tıpkı bugünlerde olduğu gibi. Parlak bir kaleci olunca çok geçmeden bir başka Uruguay takımı, ülkenin en iyi takımlarından biri olan Nacional'e kiralandı. Yedek olarak başladığı takımda Libertadores Kupası'nda başarılı oldu. Aynı yıl üç milyon euro karşılığında Lazio'ya transferi gerçekleşti. Bu kulübe çok genç yaşta katıldı. Henüz yirmi bir yaşındaydı ve çok talihsiz bir başlangıç yapmıştı. Lazio formasıyla çıktığı ilk karşılaşma Empoli maçıydı. Gol yememişti. Daha sonra sırasıyla Atalanta, Cagliari, Reggina maçlarında toplam dört gol yiyen Nando asıl kabusunu iki bin yedinin Ekim ayında oynanan Milan maçında yaşayacaktı. Takımın yediği beş golün dördünde onun hatası vardı. Üst üste yediği iki bacak arası da tuzu biberi olmuştu. Bu kara gün onu sezonun geri kalanında yedek kulübesine hapsetmişti. Yeni sezonda Juan Pablo Carrizo takımın as kalecisiydi. Ama Nando'nun kanında çalışkanlık ve azim vardı. Ne kadar yedek de olsa pes etmeye niyeti yoktu. Çalıştı, çabaladı ve ligin yirmi birinci haftasında kaleye geçtiği Sampdoria maçında penaltı kurtarınca formayı teslim aldı ve Lazio'da kaldığı sürece bir daha da vermedi. Sezon sonunda Lazio ile Süper Kupa ve İtalya Kupası şampiyonluğu yaşadı. Genç ve tecrübesiz haliyle yaptığı hatalardan dolayı ne futbola ne de yaptığı işe küsmeyip tam aksine daha iyisi olmak için çalışan bir Muslera, küllerinden doğan bir file bekçisi. Bugünkü soğukkanlılığı, çalışkanlığı, hatta son anda Muslera cümlesinin çıkışı aslında ta buralardan geliyor.
Kullanıldı. Kafa son anda Muslera.
Onyekuru gol pozisyonu vurdu. Son anda Muslera.
Zaten çocukken idolü de ayaklarına oldukça hakim, ara paslarıyla meşhur Kolombiyalı efsane kaleci Oscar Cordoba. Videomuzu izleyen genç takipçilerimiz için bir dönem Beşiktaş ve Antalyaspor forması giydiğini de söyleyelim. Çizmede yaptıklarından sonra aynı sene Dünya Kupası elemelerinde Ekvador karşısında Uruguay milli takım formasını ilk kez giydi. iki bin onda Güney Afrika'da düzenlenen Dünya Kupası'nda grup aşamalarında gol yemedi ve çeyrek finalde Gana'nın iki penaltı atışını kurtararak takımını yarı finale taşıdı. iki bin on birde de Uruguay ile birlikte Copa Amerika şampiyonluğu yaşarken çeyrek finalde Arjantin'i penaltı atışlarında mağlup ettiler. Bu başarılar ona Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu tarafından dünyanın en iyi yedinci kalecisi seçilmesine sebep olmuştu. Mavi beyazlı formayla dört sezonda doksan altı maça çıkan Nando Avrupa'da kendini göstermiş, gelecek vadeden kaleciler arasındaydı. Ancak artık Lazio'dan ayrılıp daha büyük bir kulübe gitme vakti gelmişti.
Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Uruguaylı file bekçisinin bir sonraki durağı oldukça merak konusuydu. Galatasaray, Taffarel ve Mondragon'dan sonra efsane olabilecek bir kaleci bulamamıştı. Zaten birkaç sezondur kötü gidişat mevcuttu. Fatih Terim takımın başına yeniden gelerek üçüncü dönemi başlamıştı. Bu böyle olmaz diyerek scout ekibiyle beraber Galatasaray'da uzun süre görev alacak bir kaleci arayışına girmişti. Avrupa'da da Muslera'nın yükselişe geçtiğini gören sarı kırmızılı ekip Uruguaylı file bekçisiyle temasları kurdu. Nando için altı milyon yedi yüz elli bin euro ve Lorik Cana'yı verdiler. Nando o dönem Manchester United ve Atletico Madrid gibi kulüplerin de listesindeydi. Ancak yine de Galatasaray'a gelmeyi tercih etmişti. Belki de burada tarih yazacağını hissetmişti. Tarih on dokuz Temmuz iki bin on bir. Fernando Muslera sarı kırmızılı ekibe imza atmak için İstanbul'a geldi. Nereden bilebilirdi ki Galatasaray formasıyla en çok kupa kaldıran yabancı futbolcu olacağını? Aslında ilk gelişi büyük ses getirmemişti. Ancak zamanla sahada yüreğini ortaya koyarak gösterdiği performansla hem Galatasaraylı taraftarların sevgilisi hem de kulübün vazgeçilmezlerinden biri olmuştu.
Mersin İdman Yurdu yükleniyor. Şimdi ceza alanı içi. Ricardo Pedriel vuruşu kaleciden dönüyor. Bir vuruşta inanılmaz Bir kurtarış.
İnanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz.
İnanılmaz bir kurtarış sevgili izleyiciler.
Efsane olması için bir başka efsane tarafından, Taffarel tarafından çalıştırılıyordu. Geldiği günden bu yana Galatasaray'ın en istikrarlı ismi oldu. Kaderin cilvesi midir bilinmez. Sene iki bin on iki. Kariyerinin ilk golünü Galatasaray formasıyla bir penaltı atışında yaptı. Hatta onun bu penaltıyı atmasını taraftar istemişti.
Muslera sesleri Manisa'da.
Fatih Terim de bu isteğe kayıtsız kalamayınca Manisaspor karşısında dakika seksen üçte topu ağlarla buluşturdu. Ayrıca daha önce on beş maç ile Taffarel ve Mondragon'un paylaştığı bir sezonda gol yemeden tamamlanan maç rekorunu bu maçta on dokuza çıkaran Muslera'nın efsane olacağı ta o günlerden belliydi. Terimli dönemde Aslanlar iki sezonda iki şampiyonluk kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde ise kralın takımını epey zorlayan bir takım vardı. Kısacası Muslera geldiği günden bu zamana kadar güven veren bir kaleci olarak anıldı ve günümüzde de hala bu özelliğini korumaya devam ediyor. O günlerden bugüne çok şey değişti. Teknik direktörden yönetime, kaptandan takımın golcüsüne kadar her şey. Değişmeyen tek şey ise Fernando Muslera'nın Galatasaray'daki konumu ve bu takıma karşı duyduğu büyük sevgi. Her kalecinin farklı özellikleri olduğu gibi Muslera'nın da vardı. Kiminin refleksleri çok iyidir, kiminin ise ayakları. Kimi birebir de daha başarılı kurtarış yapar, kimi ise kesin gol denilebilecek şutları çıkarır. Ama tüm bu özelliklere sahip kaleci çok az bulunur. İşte Galatasaray'ın Nando'su bu özelliklerin hepsine sahip bir kaleciydi. Şimdilerde otuz yedi yaşında olan file bekçisi. Galatasaray ile altı Süper Lig, dört Türkiye Kupası ve altı Türkiye Süper Kupası kazandı. on üç yıldır Türkiye'de, İstanbul'da Galatasaray'ın kalesini korumakta. Türkçeyi de pek çoklarından daha iyi konuşuyor diyebiliriz.
Sonra bir tane döner. Ee, evet, e, ayran.
Ne kadar üzücü olsa da Muslera bir gün kariyerini noktalayacak. Ancak emin olduğum tek şey sadece Galatasaraylıların değil, ezeli rakiplerin bile saygı duyup sevdiği bir futbolcu ve bir kariyere sahip olması.
Ya foto çekelim gel. <laughs> Foto foto.
Hatta Fenerbahçe'nin on yedi sene kalesini koruyan Volkan Demirel bile benden daha iyi bir kaleci deyip meslektaşını övmesi ona ne kadar saygı duyduğunu gösteriyor.
Benden değil kaleci. Muslera.
Öyle mi?
Evet.
Milli takım kariyerini geçtiğimiz günlerde noktalayan Nando. Biliyoruz bir gün Galatasaray ya da başka bir kulüpte son maçına çıkacaksın. Bu durum şampiyonluk modunu açan ve son anda Muslera cümlesini duyamayan sarı kırmızılı taraftarları elbette çok üzecek. Hem Galatasaray'da hem de Süper Lig'de efsane olan Fernando Muslera'nın bir gün belgeseli ya da kitabı çıkar mı bilmiyorum. Sadece bir isim önerisiyle bu videoyu noktalamak istiyorum. Türkiye'den bir Muslera geçti.